Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, mahşer yerinde Allah üç kişiyle küsülüdür. Onlarla konuşmayacak, onların yüzüne bakmayacak. Ve sahabi soruyor, kimdir onlar ey Allah'ın Resulü? Birincisi, elbisesini gururla sürüye sürüye yürüyen ve böbürlenen, burnundan kıl aldırmayan kibirli kimse. İkincisi, bir mal sattığı vakit yalan yere yemin eden, yalanına Allah'ı alet eden, yalancı tüccarla da konuşmayacak Allah, onunla da küsülüdür. Üçüncüsü, yaptığı iyiliği başa kalkan kimse. Bir hayır verir, bir ihsanda bulunur, yapmış olduğu iyiliği fukaranın başına kalkan kimseyle de konuşmaz Allah. Rabbim bizleri bu üç zümreden eylemesin. Ve cuma